Şu an 50 kilometreye sabitledim. E5'te gidiyorum. Şu an tamamen kendi gidiyor. Şimdi korktum, fren yaptım. Tekrar ayarladım. Zaten frene basınca anlarsınız, devreden çıkıyor. Yeşil gözüküyor. Şu an aktif yani. Kendi kendine gidiyor. Frenleri güzel yapıyor. Yumuşak yumuşak. Gazı da aynı. Böyle yumuşak yapıyor. Sadece biraz fazla fren yapabilir. Balataları biraz hızlı eskitebilir. Şu an tamamen kendi gidiyor.